Örgü tekniklerinde zincir çekme en basit olanı. Tığımıza ipimizi bu şekilde aldıktan sonra bir tur döndürüyoruz şu alttaki ipimizi. Daha sonra şöyle tığımızda küçük bir halka oluyor. İpimizi tuttuktan sonra buradaki ipi bu halkanın içerisinden geçiriyoruz. Bu zincir. Aynı şekilde böyle ipimizi alıp diğer halkanın içinden çekiyoruz. İpimizi alıp diğer halkanın içerisinden çekiyoruz.